Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tanıtım yapacağım. Ürünü AliExpress üzerinden aldım. Ürün OPPO ENCO W51. Henüz Türkiye'ye gelmedi. Satışı yok. W31 serisinin satışı var. W31 serisinde Active Noise Cancelling yok. Ancak W51 serisinde, yani bu üründe Active Noise Cancelling özelliği de var. Bu AirPods Pro ile benzer özellikler taşıyor. Ben ürünün yorumlarına ve puanlarına bakarak aldım. Ürünü yaklaşık 20 gün önce AliExpress'ten sipariş ettim ve tam 20. gün bugün PTT kargo ile bana geldi. Yaklaşık 20 TL'lik bir kargo ücreti, yani gümrük ücreti ödedim ilave olarak aldığım ürüne. Aslında ben daha fazla bekliyordum gümrük ücreti ama sadece 18 lira tutmuş. Ben 20 TL verdim. Ürünü sadece kulaklık olarak değil, kulaklığı taşımak için bir tane silikon ip ve ayrıyeten bir tane de silikon siyah renk seçtim ben. Kutu olarak, case olarak sipariş ettim. Bu üçlü set olarak yaklaşık 80 euro, 80 dolar tutuyor fiyatı. Türkiye'deki satış fiyatı henüz açıklanmadı. Şimdi ürünü açıyorum. Kutu açılışı. Evet. Şöyle bir kitapçık, her zaman çıktığı gibi Çince yazılar var. Ama şekillerle neler olduğunu anlayabiliyoruz. İçerisinde neler olduğunu görebiliyoruz. Evet. Burada gördüğünüz gibi farklı kulak tipleri için kulağınıza uygun şeyi seçebiliyorsunuz. Şurada bir şey daha var. Onu çıkartmaya çalışıyorum. Evet. Bu da sanırım kablosu. Enerji kablosu. Evet. Type C, Type C. Evet. Şu anda benim Samsung bir tane tabletim var. Onun ucuyla aynı. Yeni tip, yeni nesil. Bunları da kenara atalım. Umarım üzerinden çıkan kulaklık tipi kulağıma uyar ama eğer uymazsa çözümü de koymuşlar. Burada da tamamı Çince arkadaşlar. Zaten Çin'den geliyor. Şu anda Avrupa'da satışı var mı bilmiyorum. Ben de dayanamadım. Yorumları çok iyiydi çünkü. Bir an önce siparişini verdim.
Evet. Şimdi açılışını yapıyoruz. Çok hoş bir kutunun içerisinde geliyor. Şarj olmuş durumda sanırım. Bakın ışığı yanıp sönüyor. Ben bu ürünü iPhone telefonumla kullanacağım. Evet, ürünleri çıkartınca şeyi söndü. Tabii önce <clears throat> tanıtmam gerekiyor. Nasıl olduğunu öğrenmem gerekiyor. Bu konularda çok bir bilgim yok. Şarjı buraya takıyorsunuz ve buradan şarj ediyorsunuz. Bu şekilde kutusunu. Ürünleri de içerisine taktığınız zaman o şekilde şarj oluyor.
Kutusunun içinde mi şarj ediyoruz?
Kutusunun içerisine koyduğunuz zaman otomatik şarj olmaya başlıyor.
Hı.
Bakın. Kutunun içerisine yerleştirdiğiniz zaman şarj olmaya başlıyor. Rahatlığına bakacağım. Gayet iyi. Kulağımda duruyor. Hareket ediyorum. Evet. Gayet konforlu. Şu anda dışarıdan bir şey duymuyorum. Ama tabii müzik performansına da bakmam gerekiyor. Onun için telefonumdan Bluetooth'tan bağlamam gerekiyor. Arzu ediyorsanız şöyle yapalım. Bu videoyu şimdilik kutu açılışı olarak bitirelim. Ben telefonuma bağlayayım ürünü. Ürünü telefonuma bağladıktan sonra bir de performans testi yapalım. Acaba nasıl? Çünkü ben de Bose marka kullanıyorum. Quiet Comfort 20 serisi noise cancelling kulaklıkların arasında dünyada hemen hemen en iyi diyebileceğimiz Bose Quiet Comfort 20 serisi var. Yine Bose'nin Sound Sport serisi var. Kulaklık olarak bende. Apple'ın AirPods'ları var. Kablosuz olmayan kablolu tipi. Ve işte bugün elime ulaşan Oppo'nun ENCO W51 serisi. Bu dört kulaklığı test edebilirim. Hatta Sennheiser bir tane kulaküstü bir kulaklığım var. Onu da takabilirim. Yani bu 4-5 tane kulaklığı performansını test edip size aktarabilirim. Kutu açılımı bu kadar. Teşekkür ederim.